Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere trafiğin tek başına nasıl açılacağını ve online olmadan nasıl trafikte gazlayabileceğinizi anlatacağım. Yapmanız gereken Discord kanalında size verdiğim harita dosyasını Content Manager'a sürüklemek. Sürükle kur mantığını bilmeyen arkadaşlar Discord kanalımızdaki manuel mod kurulum kanalına bakabilir. Orada da bununla ilgili zaten hali hazırda bir mod kurulum videosu var. Şimdi arkadaşlar, öncelikle size vermiş olduğum bu dosyayı ben zaten indirmiştim ama bu dosyayı kurmak için ilk önce Shuto haritasını indirmeyi unutmayın. Shuto haritasını indirmeyi nasıl yapacağım diyorsanız burada yeni Shuto harita gazlama haritası var zaten. Bu linkten önce haritayı kuruyorsunuz. Haritayı kurduktan sonra bu dosyayı direkt Content Manager'a sürüklüyorsunuz. Ha, sizde hali hazırda zaten Shuto'nun 0.9.1 versiyonu var diyorsanız direktman bu dosyayı da sürükleyip kurabilirsiniz. Bir sıkıntı yaratmaz. Şimdi ben bu dosyayı kurduktan sonra burada Shuto haritasını seçtiğimde hemen Change Track diyorum ve Shibaura PA trafik kısmını seçiyorum. Önemli olan bu kısım arkadaşlar. Bunu seçin. Ardından bunu seçtikten sonra Track Day kısmı, yani sizde muhtemelen serbest parkur olabilir Türkçesi, tam bilmiyorum. Burayı seçiyorsunuz. Ardından buraya trafik araçlarını ekliyorsunuz. Trafik yazdığınız zaman gelir. Trafik araçlarını da nereden alacağım diyorsanız yine burada Discord kanalımızda trafik paketi var. Sunucu modlar adı altında. Şimdi buraya geldim. Şöyle kendime 5-6 tane trafik aracı ekliyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Ardından oyuna giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, şu an ben oyuna giriş sağladım. Hemen şöyle ışıklarımı yakıyorum, ekstralarımı açıyorum ve yola çıkıyorum. Trafik modu diye bir şey yok arkadaşlar. Trafik diye bir şey sadece hem online'da hem offline'da olabilen bir şey. Offline açarsanız daha farklıdır, online açarsanız daha farklıdır. Ben online sunucularımızda trafiğin çok stabil ve hani buradaki gibi rota değiştirmeden ya da saçma sapan frene basmadan gittiğini söyleyebilirim. Yani burada online gibi olmuyor offline'da bazı şeyler. Offline'da da ne kadar çok araç eklerseniz o kadar çok sizin FPS'iniz yine düşecektir. Çünkü trafik araçları optimizasyon kısmında bayağı bir sıkıntı yaratıyor. Burada yapmamız gereken şeyleri zaten başta anlatmıştım. Şimdi birazcık rotayı ilerlettiğimde trafik biraz daha akışkan olacak. Bazı yerlerde trafik çok kötü, bazı yerlerde trafik hani çok akıcı oluyor. Otobana çıktığınızda da özellikle zaten bayağı bir hani akıcı kısmına falan denk geliyorsunuz. Ama dediğim gibi kendi kendine rota değiştirebiliyorlar, frene basabiliyorlar. Bu offline'ın maalesef kaderi şu an için. Daha yeni bir şey çıkmadı offline için. Ama online'da böyle şeyler yaşamazsınız. Yakında zaten online sunucularımıza nasıl girebileceğinizi de bir video ile yine anlatacağım. Şu an görmüş olduğunuz gibi ben de trafikte herhangi bir sorun olmaksızın Ben bir yandan da şu an G29'u bağlamadım. Joystick'le oynuyorum. Biraz oynamaya çalışıyorum. Şu an için bir sorun görünmüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi trafik bu şekilde aktif olacaktır offline modda. Herkese iyi gazlamalar dilerim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.